Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize, üzerimize ve cümle ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Ee, bu videomuzda da Energizer'in E iki yüz kırk, E iki yüz kırk iki S modelini inceleyeceğiz. Ee, arkadaşlar bu cihazımız da KaiOS'la çalışıyor. Ee, daha önceki modelde, kapaklı olan modeldeki gibi bunda da önde ve arkada kamera mevcut. Arkada zaten mevcut da önde de kamera mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, cihazımızda bin yedi yüz miliamper batarya var. Ee, onun haricinde, e, sıfır nokta üç megapiksel, e, kamerası var. iki nokta dört inç, beş yüz on iki RAM var. E, KaiOS'la çalışan bir modelimiz. Şöyle göstereyim. Arkada flashlı bir kameramız, hoparlörümüz, şarj girişi, kulaklık girişimiz. Böyle kibar, gayet güzel bir cihaz bu da. Şöyle gördüğünüz gibi Facebook, WhatsApp, Google Maps, Google servisleri vesaire. Şöyle girelim. Mağazamız burada. Kameralarına baktım. E, fena değil. İş görür. E, yani şöyle de bir kıyaslama yapacak olursak ama bir Cat B otuz beşin, e, kamerası gibi değil tabii. E, ke-, yani Cat B otuz beşin kamerası bir tık daha iyi. Ama Cat'in S yirmi iki Flip Android'de olan o, e, kapaklı olan modeli, onun kamerası gayet, e, çok güzel zaten. Onda zaten Android olduğu için bankacılık uygulamaları falan da kullanabiliyorsunuz. E, bunda, e, tabii KaiOS mağazasına bayağı bir uygulama var ama, e, bildiğim kadarıyla bankacılık uygulamaları kullanamıyorsunuz. Ama, e, tabii ki cihazla, e, WhatsApp'tır, Facebook'tur, YouTube'dur onları kullanabiliyorsunuz. Wi-Fi hotspot yapabiliyorsunuz. Hani yedek bir telefon aldınız. E, ona internet paylaştırabilirsiniz. E, çünkü eski nesil, e, dokunmatik cihazlar alsanız bataryaları, e, çok iyi gitmiyor. E, çok çabuk bitiyor ama bunların bataryaları bayağı uzun gidiyor. Bir de ENERGİZER firması zaten o konuda gayet, e, iyi bir firma batarya konusunda. Şöyle şuradan çıkış yapıyoruz. Pil diyelim. Güç tasarruf modları da var. Bir de sesine bakalım. Ses diyelim, ziller diyelim. Zil sesi. Ses de bu şekilde arkadaşlar. Galerimiz. Kamu hizmetleri demiş. Bu neymiş? Hesap makinesi. Kamu hizmetleri dediği oymuş. Ses kaydedici. Birim dönüştürücü vesaire. Yani işlevsel bir cihaz. Kibar. E, güzel. Büyük telefon kullanmak istemiyorum, e, istemiyorum diyenler için, e, farklı bir alternatif bu da. E, Bu modellerde öyle suya, e, suya toza, darbeye dayanıklık yok. O sadece Cat B otuz beşlerde var. Nokia'nın sekiz yüz e, Togg'unda var. E, onun haricindeki e, başka modellerin hiçbirinde suya, toza, darbeye dayanıklık yok arkadaşlar. E, bu daha hafif. E, Cat B otuz beşe göre de zaten. Ama kullanışlı bir cihaz. E, tercih yani kay-, KaiOS, tuşlu KaiOS cihaz kullanmak isteyenler için, e, bu da, e, bir tercih olabilir. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.